Merhaba arkadaşlar, ben Fırat Akbaba. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğrencisiyim. Şimdi sizlere stratejik yönetim tezimi anlatacağım. İlk önce tezimin özelliklerinden bahsedeyim. Stratejik yönetimin özelliklerinin ilk aşaması üst yönetimin bir parçasıdır. Stratejik yönetimin belirlenmesi üst kademe yönetimin görevidir. Üst kademe yönetim haritayı belirler, nelerin yapılacağını ve neyin ne zaman uygulanacağını planını, projesini çizer ve uygulanması için talimat aşamalarını yönlendirir. Daha sonrasında bahsedeceğim alt yönetim ise bu aşamaları uyguluyor. İkinci aşamamız işletmenin ayrılamaz parça oluşu gerçeği. Stratejik yönetim işletmenin ayrılamaz bir bütün olacağını bilir. Neyin neleri etkilediğini bulmak için parçadan bütüne gider. Fakat hiçbir zaman ayırdığı parçaları o halde bırakmaz ve en sonunda bu legoları birleştirir. 3. Kaynakların ne zaman dağıtılacağının bilinmesi. İşletmedeki hali hazırda bulunan tüm kaynaklar iyi bir plan ile ne zaman nereye ve ne şekilde yönlendirileceği çok iyi bilinmelidir ve uygulanmalıdır. Alt kademe yöneticilerinin rehberlik etmesi. Strateji her zaman en tepede bulunan yöneticiler tarafından belirlenir ve uygulama süreci ise alt kademedeki yöneticiler tarafından yapılır. Daha önce de bahsetmiştim, üst kademe planı projeyi belirliyordu, alt kademe ise uyguluyordu. Stratejik yönetimin amacı organizasyonun gelecekteki performansının arttırılması, karlılık ve verimliliğinin yükseltilmesidir. Stratejik yönetim, organizasyonun dış çevre ve iç çevresini değerlendirmeye imkan veren bir yönetim tekniğidir. Stratejik yönetim, organizasyonun gelecekle ilgili faaliyetlerinin planlanması, örgütlenmesi, koordinasyonu, uygulanması ve kontrol edilmesine imkan sağlar. Stratejik yönetimin aşamalarından bahsedeyim. Bu üç ana başlık altında toplanıyor. Stratejik üretme, stratejik uygulama, stratejik öğrenme. İlk olarak stratejik üretmenin aşamalarından bahsedeyim. Birincisi misyon oluşturma, daha sonrasında uzak çevre analizi, yakın çevre analizi, SWOT analizi, strateji geliştirme projenin üretilmesi, strateji alternatifinin belirlenmesi, strateji alternatiflerinin karşılaştırılması ve en sonunda ise stratejinin seçimidir. Strateji uygulama, birincisi belgeleme, ikincisi donanım hazırlama, üçüncü olarak eğitim yetiştirme ve son olarak da tanıtım. Stratejik öğrenme ana başlığında ise stratejik izleme, stratejik değerlendirme, stratejik neden analizi, strateji geliştirme projeleri üretme, strateji geliştirme projelerini uygulama ve en sonunda stratejik iyileşmeyi kurumsallaştırmadır. Stratejik yönetim süreci, başarı için geliştirme stratejileri, bilimsel yaklaşım stratejinin uygulanması, organizasyonun gelişme ihtiyacının tespit edilmesine yönelik stratejilerin belirlenmesi, organizasyonda süreci geliştirmeye yönelik stratejilerin belirlenmesi gerekmektedir. Stratejik yönetim için yapılacak işlemler. Stratejik yönetim konusunda organizasyonda bir karlılığın ve samimiyetin olması şarttır. SWOT analizi yapılmalıdır. Vizyon ve misyonun belirlenmesinden sonra organizasyonda strateji ve aksiyon planlarının tespit edilmesi gerekir.
Misyon ve amaçlara geleyim. Daha önce de bir işletmenin en önemli yapı taşlarından ikisinden bahsetmiştik. Bunlar misyon ve amaçlardır. İşletme açısından misyon, çalışanlara bir yön vermesi amacıyla belirlenmiş ve işletmeye benzer işletmelerden ayırt etmeye yarayan uzun dönemli bir görev ve ortak bir değer olarak tanımlanabilir. Bu tanımdan hareketle misyonun sahip olması gereken temel özellikler ise şunlardır. Çalışanlara yön vermelidir. Çalışanların yapacağı işi nasıl, ne amaçla yapacağını en iyi şekilde açıklamalıdır. Özel olmalıdır. Özel demek tek bir şeye ait demektir. Bu nedenle misyonun özel olması işletmeye ait olan farklı nitelikteki tanımıdır. Üçüncü olarak uzun süreli olmalıdır ve son olarak da ortak değer ve inançlar taşımalıdır. SWOT analizi, stratejik yönetim ve SWOT analizi. SWOT analizi dört ana başlık altında toplanıyor. Strength, Weakness, Opportunity ve Threat. En son olarak da stratejik yönetimde SWOT analiz tekniklerinden bahsedeyim. Stratejik yönetimde SWOT analiz teknikleri, müşteri istek ve beklentilerin belirlenmesi için müşteri analizi, pazardaki rekabet yapısını, rakiplerin gücünü tespit etmek için rekabet analizi, pazar yapısını öğrenmek için piyasa pazar analizi ve demografik yapı, devletin ekonomideki yeri ve önemini tespit etmek için de çevre analizi, en son olarak da saire dışsal durum analizi. İçsel durum tespiti için ise performans analizi, stratejik alternatifin belirlenmesi ve son olarak da saire içsel durum analizi. Benchmarking'e geçelim. Benchmarking, performans düzeyini artırmak için bir organizasyonun kendi içinde veya diğer organizasyonlardaki en iyi uygulamayı tespit edilerek kendi organizasyonuna uyarlamasıdır. Benchmarking ise dörde ayrılıyor. İçsel benchmarking, rekabetçi benchmarking, fonksiyonel ve jenerik benchmarking. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.